Nothing, nothing but the blood, nothing but the blood, Jesus.
Merhabalar, hoş geldiniz. Yeşim Buyurgan ben. Bugünkü konumuz ikiz alevinizi nasıl geri getirirsiniz? İkiz alev ruhun iki yarısı, birbirinin öğretmeni, yetiştiricisi, şifacısı. Onunla ilk tanıştığınızda sanki ruhunuzun kayıp parçasını bulmuş gibi hissedersiniz. Aranızdaki çekim ve kimya inanılmazdır. Hatta daha önce deneyimlediğiniz hiçbir şeye benzemez diyebilirim. Her iki tarafta yaşadıkları ilişki sayesinde çok fazla büyüme, gelişme ve dönüşme yaşarlar. İşler iyi giderken her şey çok güzeldir. Ama işler Arap saçına döndüğünde de oldukça yıkıcı bir süreçten geçerler. İkiz alevinizi kaybettiğinizde, ayrı düştüğünüzde işte o zaman sanki tüm dünyanız başınızın üstüne çökmüş gibi olur adeta. İkiz alevinizi yeniden kendinize döndürmek istiyorsanız çekim yasasını bu alanda da kullanabilirsiniz. Diğer taraftan özgür iradeye müdahale etmeden saygılı bir şekilde onu geri döndürmeniz de mümkün. Nasıl olduğunu öğrenmeye hazır mısınız? Hadi başlayalım. İkiz alev ilişkisi çoğunlukla karmik bir ilişkiye de benzeyebilir. Her ikisi de oldukça çiftler arasında yoğun yaşanır. Aradaki fark şudur. Karmik ilişkiyle ilgili bir sorun genellikle sadece bir derste geliyor olmasıdır. O ders alınıp tamamlandığında yola devam edebilirsiniz. Ondan ders almadıysanız tekrar tekrar işte döngüyü yaşamak zorunda kalırsınız. Ta ki o sınavdan dersinizi alıp uygulamaya başlayıncaya kadar. İkiz alevde ise farklı bir bağlantı söz konusudur. İkiz alev çiftlerin birbirlerine öğretecek çok dersleri vardır. Her ikisi de birbiriyle büyüme, birbirini büyütme eğiliminde olurlar. Bir bağlantının karmik mi yoksa ikiz alev mi olduğunu nasıl anlayabilirsiniz? Eğer bu saydıklarımı yaşıyorsanız ikiz alev bağlantısını yakalamışsınız demektir. bir. Aranızda telepatik bir bağlantınız var mı? Bilinçaltlarınız telepati yoluyla haberleşebiliyor mu? Onu görmeden, duymadan, dokunmadan bir anda onu düşünmeye başlar mısınız? iki. Aranızda bazı enteresan eş zamanlılıklar var mıdır? Eş zamanlılıktan kastım şu. Aynı yerlerde mi büyüdünüz? Birbirinize yakın tarihlerde veya aynı gün mü doğdunuz? Birçok benzer anıyı mı paylaştınız? üç.
Ayna durumu. Siz birbirinize adeta ayna tutuyor gibi misiniz? Ayna tutmak ne demek? Kişiliklerinizin, karakter yapılarınızın bazı yönlerden çok benzer olması, bazı yönlerden de birbirini tamamlaması gibi, yani yin ve yang enerjisi gibi. Dört, onu ilk gördüğünüzde, ilk tanıştığınız anda sadece fiziksel, duygusal, görsel değil, onu ruh düzeyinde de tanıyabildiniz mi? Bakın bu çok önemli. Sanki onu yüzyıllardır tanıyormuşsunuz gibi bir hisse kapıldınız mı? Şimdi ikiz alevinizi geri döndürmek konusundaki tekniklere bakacağız. Şunu da unutmamak lazım. Sizlerin ikiz alev olması yeniden alevlenmesi ilişkinin anlamına da gelmeyebilir. Burada ayrımı yapmak çok önemli. Siz gerçekten onu istiyor musunuz? Yoksa başka bir ikiz alev veya ruh eşi veya sevebileceğiniz bir insan bulamayacağınız endişesiyle mi onu geri getirmek istiyorsunuz? Özellikle yaşanan ayrılık taze olduğunda, yani yakın zamanda gerçekleştiğinde güçlü duygular içinde olmanız ve bu anlamdaki frekansları yaymanız da mümkündür. Bu duygular neler olabilir? Siz ya da onda kıskançlık, üzüntü, hayal kırıklığı, kafa karışıklığı, çaresizlik, öfke ve bunun gibi birçok duygu. Her düşünce ve duygunun sizin hayat yolunuzu oluşturduğunu düşünürsek, işte duygu kontrolünün önemi burada da devreye giriyor. Şunu unutmamak lazım. Biz hangi enerjiyi evrene verirsek aynısını kendimize çekmekte olduğumuzda fark ederiz. İşte ikiz alev ilişkisi de böyledir. Size onu geri döndürebilmek için ilk tüyoyu veriyorum. otuz gün hiçbir şekilde temas kurmama. Bu aslında bütün ilişkilerimiz için de geçerli. Ama biz burada ikiz alevi inceliyoruz. Bakın, otuz gün hiçbir şekilde iletişime geçmemek, hiçbir temasta bulunmamak, enerji akışını sıfırlamak. Bunu nasıl yapacağız? Bütün sosyal medya hesaplarımızda onu çıkaracağız. Takibi bırakacağız. Sürekli gidilen bir kafe, bir mekan mı var? E, o mekandan uzak duracağız. Hiçbir şekilde konuşma yok. Hiçbir şekilde onu aramak, mesaj göndermek, stalklamak yok. Evet, bunları yapmak zor ama buna değecek. Çekim yasasının en etkili yönlerinden biri, kafanızda arzuladığınız sonuca sonuna kadar inanarak İnançla bakmanız ve istediklerinizi yeri geldiğinde serbest bırakabilmeniz gereğidir. Muhtaçlık veya çaresizlik duygusu içinde olursanız bu enerji sadece sizi daha fazla tüketecektir. Asla bir insanı kovalama ihtiyacı duymamalıyız. otuz gün kuralını uyguladıktan sonra eğer size de doğru geliyorsa bunu yapmak, işte o zaman ikiz alevinize ulaşmayı deneyebilirsiniz. Ona ulaşmanın en iyi yolu bir mesaj göndermektir. Hiçbir beklenti, baskı veyahut da ilişkiye dair yeniden başlamak gibi konular, hisler, duygular bu mesajın içinde yer almamalı. Bu mesajı sadece ortamı test etmek için gönderiyoruz. Bunu yaparken de ikiz alevimizin bize geri mesaj göndereceği zorunluluğu hissiyatı içinde olmadan bunu yapıyoruz. Çünkü bu onun özgür iradesine bağlı. Yani cevap verebilir de vermeyebilir de. Belki zaten o size bu süreçte mesaj gönderecektir. O zaman da cevaplarımızı ona göre düzenliyoruz. Aynı bahsettiğim gibi beklentisiz ve geçmişi irdelemeden. Merhaba, nasılsın? Senin şu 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 eşyanı buldum, bende kalmış. Onu almak ister misin? Eğer almak istemezsen sana posta yoluyla ulaştırabilirim. Umarım iyisindir. Selamlar. İşte böyle bir mesajın dışında alternatif olarak şunu da söyleyebiliriz. Selam, bugün aklıma düştün. Umarım hayatında her şey yolundadır. Gülme işareti. Ya da merhaba, sana bir şey soracaktım. Birlikte en son gittiğimiz kafenin adını hatırlıyor musun? Arkadaşlarımla oraya gitmek istiyorum. Çok şirin, çok tatlı bir yerdi. Ben hatırlayamadım bir türlü ismini. Umarım hayatında her şey iyidir. Eğer size geri mesaj yollarsa ona vereceğiniz cevabı lütfen kısa tutun ve ardından iletişimi kesin. Mesela cevap mı yazdı? Aa, harika, teşekkür ederim. İyi geceler. Günaydın. Kısa ve öz. İşte bu durum ikiz alevinizin kendi özgür iradesiyle hareket etmesine imkan verecektir. Belki de daha önceki aranızdaki gerginliğin geçmesini, sizin hakkınızda olumlu şeyler düşünmesini de sağlayabilecektir. Mesajı gönderdiniz, geldi veya cevap gelmedi. Burada yapacağımız en güzel şey evrene göndermek, bunun üzerine takılı kalmamak, irdelememek, tekrar tekrar cevap almak için mesajlara boğmamak. Bu hem sizin hem de onun bir sınavıysa işte bu sınavı atlatmakta irade gücü, istikrar da çok önemli.
otuz gün kuralını tüm kurallara uyarak atlattıktan sonra belki de siz artık onu düşünmeyecek, onunla olmak istemeyecek ve yeni sulara yelken açacaksınız. İşte tercihler bizim seçimlerimizle şekilleniyor. Belki otuz gün sonra ona hiç ulaşmak da istemeyebilirsiniz. Hatta siz enerjiyi kestiğinizde belki de o sizi kaybettiğini düşünerek zaten kendi iletişime geçecek. Yani biraz serbest bırakmak. Siz akışınızı bu şekilde pozitif yönlendirdiğinizde belki de ikiz aleviniz kendiliğinden kısa süre sonra tekrar sizle iletişime geçecektir. Belki o da sizi özlemiştir. İşte böyle bir durum gerçekleşiyorsa temiz bir sayfada yeniden neden açılmasın? Diğer bir tekniğimiz de şu: kendi hayatımıza devam etmek. Bunu yaparken o mesafe koyduğumuz süreci tamamen aklımızdan çıkararak kendi hayatımıza, kendi rutinimize odaklanarak. Örneğin sabah uyandık. Sabah uyandığımızda şöyle bir olumlamayla başlayabiliriz. İkiz alevim, sevdiğim insan ve ben ilahi zamanlamada, ilahi planda yeniden bir araya geliyoruz. Yeniden birlikteyiz. İşte böyle güzel bir olumlama. Sonra işe mi gidiyorsunuz veya okula mı gidiyorsunuz? Nereye gidiyorsanız gidin. Titreşiminizi yüksek tutacak şarkılar, müzikler, sizlere enerji verecek, motive edecek belki videolar. İşte bunlar günün güzel başlamasında etkili olacaktır. Gününüzü mutlaka üretken ve kendinize odaklanmış olarak geçirdiğinizde günün ilerleyen saatlerinde belki de onu da çok fazla aklınıza getirmeyeceksiniz. Arkadaşlarınız ve ailenizle zaman geçirip titreşiminizi de yükseltebilirsiniz. Belki güzel bir akşam yemeği, sizi rahatlatacak bir duş ve kişisel bakımınızın keyfini çıkarmak, kendinize zaman ayırmak, hobilerinize zaman ayırmak, sonrasında da uykuya geçmeden güzel bir meditasyon yapmak işte enerjiyi değiştirebilir. Bugünkü yayınımız da bu şekildeydi. Diğer yayınlarda tekrar görüşmek üzere. Sevgiyle kalın, mutlu kalın, hoşça kalın.